Sen bu kadar sinirli olabilir mi ya? İkinci de oldu, ikinci. Yuh yuh, bir sakin ol.
Kesmiyor amına koyayım. Kıza da can sıkıldı ya.
Ya Binof'a gidebiliriz isterseniz.
Binofa gitmem, Kapı Kampüs'e gidelim daha en azından daha kaliteli kahvesi. Binof Cafe ne anasını. Arkadaşlar sakın eğer Mahmutlara gelirse Binof Cafe'ye sakın gitmeyin. Çok kötü, hiç tavsiye etmiyorum.
Arkadaşlar bugün bir kız gördüm Instagram'da. Neydi adı? Nilsu mu neydi? Binof'ta takılıyordu. Sonra Alanya'ya gidip Kleopatra'da bira içmişler. Ve kız çok güzel. Durun göstereyim.
Buradan Ruslan 07'ye selam yolluyorum. Beni iyi inşallah izliyordur.
Bizim ana sponsorumuz. <laughs>
Aynen.
Kanka bak. Bu kıza mesaj attım. Sonra kız ben mesaj attıktan sonra çok az takipçisi var. Dinliyorsun değil mi?
Dinliyorum.
Şey yaptı. Sevgilisiyle daha 7 gün önce biriyle sevgili olmuş, kilit yapmış Instagram'da. Onun story attı. Ben dedim anladım, yazmamı istemiyor. Tam benim yazmamın üstüne onu atınca bıraktım ama çok güzel. Dur kızı bulacağım.
İbo iyi buluyor ha.
Arkadaşlar
Şeyi de tavsiye ederim.
Arkadaşlar bundan buldum. Bu Didem Keş'le. Bunun storylerinden buldum kıza.
Valla Telegram grupları çok popülerleşti.
Fatma Nur burada da olabilir.
kanka şu Instagram'ı bir yere oturunca gösterirsin. Video çekiyorum şurada.
Aa.
Nasıl oraya
Sen ben Deniz'e göster.
Vallahi bak sinirlendim ha.
Sakin.
Nasıl kız kanka?
Ha güzel. Ama bununla uğraşırsın kanka ya.
Değil mi? Tam yeni şey yapmış. Story işte sevgilisini atmış bak orada. Tam ben yazdım bunu yapmış.
Ha.
Balım. Sesinde aşk var. Çok üzüldüm arkadaşlar.
Sesimde aşk var, ben duyuyorum.
Gerçekten tanımadığım bir kız için bu kadar üzüleceğimi düşünmezdim. Üzüldüm.
<laughs> Platoniklik mi yok?
Fatma Nur. Fatma Nur.
Seslen.
Fatma Nur beni tanımıyor olabilirsin ama çok şeker dedim.
<laughs>
Evet Fatma, ne kaybettim?
Çok şey kaybettim.
Ne kaybettim ben sana söyleyeyim.
Evet sen söyle.
Hüsam dükkanda eşya taşımayı kaybetti. <laughs> Eşya taşıyabilirdi.
Lan kıza eşya mı taşıtacaktı?
Sen taşıdın oğlum. Hüsam dükkanda kahve içmeyi kaybettin.
Abi.
Kafeksi kaybettim.
Aynen.
Fatma Nur sana kod yazabilirim. Seninle el ele tutuşup şarkı dinleyebilirim.
Aga be. Evet arkadaşlar, aşksız bir millette yaşıyoruz.
Abi, sen bilirsin, Mehmet sana göreyse diyecek bir şeyim yok.
Evet, vlogumuzda çok fazla isim geçti. Biz bunları AB diye şey yaparız. Kod ismi veririz çünkü mahkemeye verebilirler biz daha genç yaşta gün.
Mehmet'in de
Alması lazım.
200 lira yani, boru mu?
Ha. İyice araştırmıştır gerçi baban seni.
Yani işte ucuz.
Hemen almaz.
Fiyat performans bakımından bu iyiymiş, öyle diyor millet.
Hepsi bu odadan aldı değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an hayatımda ilk kez vlog çekiyorum.
Aa.
Bu yüzden herkes bana bakıyor.
Bence bunun mantığı hem gürültüyü engelliyor.
Çok heyecanlı.
Şu tüyler var ya, o gürültüyü engelliyor ve ses uzaktan da alması için mikrofon gayet güzel.
Evet.
Ben beğendim.
Yani şu tüy pofuduk şeyler gürültü engelliyor.
Kesinlikle. Çok beğendim. Daha deniyoruz ama.
Mesela şu an bu arkada çok araba sesi duyuluyor mu yoksa bir tık az mı?
Bilmiyorum.
Azdır yahu.
Bence bir tık az yani, böyle oturup full kesmeyecek. Sonuçta bu Logitech değil.
Arkadaşlar 82. Mahmutlara gelseniz gelmeniz gereken en iyi şey. Züccaciyeci.
Ama arkadaşlar buradan eşya alacağınızda Deniz Evkur'dan alın.
Aynen.
Yani Deniz Evkur'un sahibi, CEO'su, karşımızda.
Evet. İkinci sahibi.
<laughs>
Yani babası ölünce.
50 ortağı.
Varisi. <laughs> Gerçi Sertan artık varis lan.
Zaten 250 bine girmiş oğlum. Babası verir mi sence?
İşte varis artık verir ya.
Babası vermez.
Sizce Sertan mezuna kalmalı mı?
Bence.
O ne diyor peki?
O diyor ki abi babam bana çok kötü davranacak bir yıl boyunca, ben bunu çekemem gideceğim diyor.
Bu ihtimal var.
Evet var.
Hatta bugün gördüm, aile terörü büyüktür Covid diye.
Doğru.
<laughs>
Ama bak babam da şu hata, şimdi bile böyle yapıyorsa evet yapar ya.
Peki yani abartıyor bence. Çünkü bu ısrar yani.
Burada yapması gereken ne biliyor musun? Tamam oğlum yapamadım bu sene. Bir sene daha şansını dene.
Geç.
Elinden
Evet abi.
Yani şey açlıktan ağzınız kokmuyor.
geleni yaptım. Demesi lazım. Şu an sinirlenmesi bir işe yaramayacak. Nasıl bir fayda sağlayabilir şu an Sertan'a? En fazla yanlış bir karar vermesini sağlar.
Kendisi
Gider boktan üniversiteye. Bu olur yani.
ki az öyle olacak.
Bak şu çocuk, sen.
Evet. Ne okuyacak peki?
Bu çocuk 3. sene giriş.
Yani.
En sonunda başardı kardeşim.
Keşke herkes Mehmet Ali Çatal gibi şey olsa.
O keşke.
Maç gibi değil mi?
Ya demek ki öyle bir şey. Babam ben çok kötü bir adam olsaydı ben büyük ihtimalle oraya gitmeyse devam edecektim.
Değil mi? Aynen.
Evet arkadaşlar. Mikrofonumuz nasıl çalışıyor? Evet, bir ASMR yapalım.
Deniz bu sene İstanbul'a gidiyor. Siz onun yanınıza gidiyor.
İyi düşünün. Pozitif düşünün.
Evet. Daha İstanbul vloglarımız gelecek.
İstanbul vlogları gel.
Her şeyi başarabilirim.
Aynen ben de YouTube'dan izlerim. Eskişehir'den yurttan.
Her şeyi başarabilirsiniz arkadaşlar. Çok çalışın. Kendinize inanın.
Abi aynen.
Her şeyi başarabilir.
Birinci şey demiş ya, hayal ettim başardım oldu.
Aynen.
Ben de tweet attım, gördünüz mü? Çok komik tweet attım.
Bir de sen şey gördün mü? Çoban birinci olmuş.
Yine mi?
Biosu aynen. Biosuna şey yazmış. Birinci cisi. Birinci nokta koyarsın ya. Bir de kendisi cisi yazmış.
Hani o nokta cisi olur ya.
Ya.
Bir de kendisi cisi koymuş.
Nokta inci zaten. Tamam okey.
Ha. Abi bu adam birinci olmuş.
Dingil.
Arkadaşlar.
Dingil.
Arkadaşlar.
Dingil.
Arkadaşlar devlet beni dinliyorsa.
Oğlum cidden bu programı nasıl çözebildi lan böyle bir salak?
Oğlum bizim Sertan'ın arkadaşı Alper diye kısa boylu, tanıyorsunuz mu? Türkiye 314. olmuş.
Oo. <laughs>
Peki kaçı?
314.
Aman aman.
Oo. Arkadaşlar günün sorusu, hazır mısınız?
Ha.
Araba 101'in tamamını izlediniz mi?
Evet. Çok zevkli.
Ben son 2 dakika sert izledim. Son 2 dakikasında Sertan gibi bastı.
Ha.
Evet, harika olmuş kanka.
Vay be,
Eline sağlık.
Ama gerçekten iyiydi. Tebrik ederim.
17 dakika demek sıkılmadınız.
Bu kaset 4.
Bu kaset 4 ya da 5 bilmiyorum.
<laughs> 4.
Arkadaşlar ne yazık ki Mert Kara.
Hayır, bir tane kamp videomuz var arkadaşlar, onu çek koyayım belki.
Ha.
Şey böyle. Deniz sevgilisiyle konuştuğunu çekmişim.
Ha. Fazla bir şey çekmedin ama değil mi?
Siz ikiniz uyuyorsunuz Mert'le. Ben de yüzü çekmişim. O var 5 dakika 5 saniye mi ne? Onu atarım 5 kaset 4 değil. Evet, bu kaset bilmem kaç olur. Daha bir sürü kaset yapacağım. Kaset dolduruyoruz arkadaşlar.
Neyse Üzeyir ve Mert Kara aramızda olmadığı için gerçekten mutsuz.
Evet, ben bugün <laughs> Sushiko'ya gideceğiz dedik ya. Mert varsa Mert yokmuş meğerse. Ondan sonra 4 Mahmutlar Toğur.
Evet. Hemen bitti bak.
Şarjımız iyi mi?
Oğlum iyi inşallah.
Güzel.
Geçen bir saat araba videosu çekmişim anasını satayım. Kesiyorum, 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 kesiyorum.
Ha. <laughs>
Kanka ben Utku'ya ilk şey dedim, motor 101 yapalım dedim. Senle Utku, ben tek yine motorla. Olur mu?
Ha.
Ben yine 5 lira benzin atarım.
Olmaz. Olmaz.
Niye olmaz abi?
Şey yapılabilir ya. Motora biniyoruz ya. Çekersin video.
Aynen.
Kim, ben mi?
Zaten arkada oturacaksın.
Ha.
Düşmezsin yani.
Hayır.
Bir iki dakika çekersin yani görür.
Bu arada arkadaş artık şeyim de var. Tripodu.
Evet.
Tripod.
O çok iyi oldu ya.
Kanka bir de şey taşınabilir tripod var ya.
Her şeyimiz var.
O çok iyi.
Zaten taşınabiliyor. Yani çantamda taşımıyorum. O kadar küçülüyor. Büyüyünce şöyle bir şöyle şöyle tutabiliyorsun ha.
Çünkü elinde gezdirebiliyor musun? Elinde gezdirebiliyor musun? Bak elinde gezdirebilen tripodlar şey mesela şu an kamera titriyor ya bak aşağı yukarı.
Şöyle tutabiliyor. Aha.
O olmuyor.
Ha şunu şuraya mı diyorsun?
O olay olmuyor aynen.
Ha ha.
Titremeyi sıfıra indir.
Onu geç. Ondan da var.
Neredeyse.
Ondan da var, şöyle tutuyorum.
Aynen mesela onda böyle şu an yürürken sekmiyor.
Ha.
Arkadaşlar o kadar çok ekipmanım var ki yani görseniz YouTuber sanarsa bu YouTube alakam yok.
Aydınlandım. Gelişiyorsun oğlum.
Babam sağ olsun.
Aynen.
Bir bakmışız ben de İlkay Can'a gibi YouTube'dan para kazanmaya başladım.
Bu arada bu sinema televizyon <laughs> değil de şeyde fotoğrafçılıkta burs aldın ya, bunun etkisi var. Instagram'a attığım fotoğrafların falan filan.
Tabii oğlum.
VSCO'ya mı koydun bir de? Nereye koydun?
VS Code'a koymadım. Behance'e koydum. Adobe'nin.
O da iyi.
Instagram'a koydum. Twitter.
Ama ben genelde baktım fotoğrafçılık okuyanlar VSCO'ya koyuyor.
VS Code'a mı? Abi zaten ya şimdi bir saat VS Code şekilde portfolyo gibi yapıyor fotoğraflarını ama <laughs> Behance daha güzel bence.
Hocalar öyle tavsiye ediyor. Aynen.
Daha full HD koyuyor. Yani Behance var ya mesela portfolyo ya işte.
Portfolyo dedi. Pardon sözü kessene. Ha portfolyo. Neydi o? Unutuyorum ben. Portfolyo ne?
Kanka mesela diyelim ben fotoğrafçıyım ya.
Aha.
Bir hesabım oluyor da web sitem oluyor. Sadece fotoğraflarım gözüküyor.
Onu.
Aynen.
Ha o mu?
Mesela ben bilgisayarcıysam benim yazdığım kodlar örneğin portfolyomu.
Ha, çalışmalarım. Aynen.
Ha.
Mesela buna mesela ben Behance kullanıyorum. Portfolyoda. Kullanıyorum mesela şey var, GitHub'ı var.
Aynen GitHub arkadaşlar. GitHub İbrahim Ertan Yelemez'de. Kodlarıma bakabilirsiniz.
Evet. Arkadaşım Capstore'a geldik.
Gireceğiz mi?
Japonya'daki en ünlü mekan Capstore.
Şey de yapabiliriz. Marketten şey sahibini şey.
Fark etmez.
Bence oturalım artık bir yere. Ben çok yoruldum.
O zaman Cup Store arkadaşlar.
Ne kadar param var acaba? Çok
Göte giriyor da ya. Nasıl? <laughs> Açılıyor yani.
Ya oğlum 15 lira göte girmesin mi?
Girmesin mi?
Şeye de oturabiliriz. Şu oranın yanında var ya.
Oranın yanına var.
Bak şimdi işte ileride.
Çaycıya mı?
Ha orada soğuk bir şeyler belki içeriz.
Kıraathane mi? <laughs>
Ama daha ucuz.
Bak kanka orada okey okey oynuyor.
O da göte giriyor ya.
Nargile margile içiyor. Benim nargile içen mekana mı götüreceksin?
Evet işte. Bildiğin kıraathane orası.
Nargile neyse.
Bunlar hep fakiriz diyorlar arkadaşlar.
Bence limonla geçecektik yani. Ayrıca burada bir mola. Elimi aldı artık tutmaktan.
Tamam kapat kapat.
Yoruldum. Ah. Görüşürüz. Kapsül inceliyoruz.
Balıklarla da konuşuyoruz.
Yani kapsüle geldik. Ne düşünüyorsun içtiğin White Chocolate Mocha hakkında?
Güzel de. Ben şekerli şeyleri severim. Tatlı şeyleri. Tatlı kızları da severim. Onun için hoşuma gitti.
<laughs> Ben kola içtim, no comment.
Sen kola içtin. Ben de White Chocolate Mocha içtim. Ben beğenmedim. Hiç White Chocolate Mocha'ya benzemiyordu. Süt içtim.
Kapsula puanınız ne kadar?
Mekan güzel. Fiyatlar hali biraz fahiş oluyor. 10 üzerinden 7 verebilirim.
7 verdi.
Mahmutlar için güzel.
İbrahim sen kaç veriyorsun?
6,5.
<laughs>
Ben de o civarlarda dedim, 6,5-5 civarı. Çünkü Mahmut'ta Starbucks yok. Starbucks olmadığı için. Yani ne yapayım? Evet arkadaşlar, şimdi Mısırcıyla röportaj yapmaya gidiyoruz.
Ay.
İnşallah eve.
Tabelaların hepsi var ya.
Nerede?
Mesela dükkan tabelalarını görüyorsunuz değil mi mesela?
Evet.
Hiçbirinin bir zevki olmaz yani mesela. Geç şöyle yavaşça hepsine.
Evet arkadaşlar, optik var.
Bak hepsi birbirinden kötü bak.
Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz inşallah.
Aynen.
Ben hayatımda bu kadar zevksiz bir mahalle görmedim. Yani köyde yaşasam daha zevkli olur. En azından inekler falan möğlüyor. Evet, bu kadar. Ne konuşalım?
İşte bu zevksizlik hakkında konuştuk. Bir de bu imarlaşma hakkında konuşabiliriz. Aslında Mahmutları güzel kılan şeylerden birisi kendi oluşu yani böyle o çevresi, yeşilliği vesaire.
Aynen. Şu Mahmut olsa.
Hı. Evet, Mahmutlar bak.
Aynen mesela bak Mahmutlar Post. Bu arada bu ilk Mahmutların şeyidir, medya kuruluşudur.
Bakın.
Öyle mi?
Evet, bayağı eskidir aslında ve
Evet, Pet Shop'ta gördüğünüz gibi kakadu var şurada ama kakadu büyük ihtimal satılmıyor.
Mahmutlar Post propaganda aleti için kurulmuştur.
Gel.
Çakırlar tarafından mı ne, yanlış hatırlamıyorsam. Ve işe de yaramıştır. Medyanın gücü diyorum.
Evet, medya çok önemli bir yer ama Türkiye'de bizim gibi medya biraz sıkıntılı. Şimdi burada siyaset yapmayacağız tabi. Kanalımda hiçbir şekilde siyaset olmayacak.
Deyip
Çok az olabilir.
Evet. Hayır, hiç olmayacak çünkü ben apolitik bir insanım. Sonra linç yiyoruz.
Kimin sevmediği yönün apolitik olman?
Niye söyleyeyim oğlum ben bunu? Niye özelimi paylaşayım?
Yani. Yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok eğleniyoruz yine. Arkadaşlar gözüm Mahmut'la bomboş sadece.
Arkadaşlar şimdi mısır yiyeceğiz. Ben yemeyeceğim ama yine de çok eğlenceli.
<laughs> Cebimdeki son 5 lirayı da vereceğim az sonra, evet.
Ama hak ediyor adam.
<laughs> Son 5 lira.
Bu adam hak ediyor.
Seninle de konuştun mu?
Motorla gezeceksek ben ödeyeyim sana.
Valla anahtarı almadım ama.
Selena'yla konuştum. Şarkı attım, dedi ki Utku dedi. He dedim.
Bence yarın gezek motorla ya.
Dedim ki Selena'ya şarkı attım, dedi ki wow, Utku yine zevklerini kuduruyor dedi.
Ha. Teşekkür ettim ve bitti.
Dedim <laughs> kanka teşekkür şey dedim. Zevkim de olmasa ben bir hiçim dedim.
Hı.
O dedi ki ya öyle deme dedi. Dedi ki biliyorsun dedi, lisede favorim sendin dedi. Ben dedim ki eyvallah dedim. Sen de benim favorim dedim. O da kedi attı bana.
Bir ara buluşalım da seninle.
Buluşmak bana göre değil pek ya. Beni biliyor.
Abi nasıl sosyalleşeceksin?
Siz reklam mı yapıyorsunuz? Sosyal medyada çalışma mı yapıyorsunuz?
Yok.
Tam değil.
Sayılır.
Vlog.
Mesela ne yapıyorsunuz?
Öyle can sıkıntısına video çekiyoruz.
Öyle kendi halimizde video çekiyoruz.
Belki büyürüz.
Benim dükkanı da çekebilirsiniz.
Atas Kafe.
<laughs> Buradan geçerken çektik ama.
Neden olmasın? Bir Türk markası.
Aynen. Giderken çekmiştik aslında.
Starbucks gibi yerine koymuş diye böyle bir şey çekebilirsiniz.
Aynen.
Aa, o da değil.
Tamam o zaman bir gün röportaj yapmaya geliriz.
Hatta sakalları da şöyle açayım ve sahibi ben olduğum belli olsun.
Aa sen misin? <laughs>
Tamam bir gün röportaj yapmaya geliriz.
Aynen.
Beklerim mutlaka.
Tamam.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar bedava.
Tam böyle kötü yorum yapacaktım.
Şey videoyu atalım mı? Aynen. Hayır, videoyu atalım izlesin <laughs> rezil olsun.
Abo. Fena gömdük çünkü.
Evet arkadaşlar.
Oğlum keşke deseydik Plastika kanalını izleyebilirsiniz yorum yap.
Hayır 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 gömdük oğlum gömdük.
Daha değil, daha değil, daha değil. Evet buralara geçiyoruz.
Daha aynen bayağı gömdük.
Şimdi övüyoruz şimdi. Arkadaşlar ilk reklamımızı aldık Atas Kafe'den.
İlk sponsorumuz. Atas Cafe Atas'a hiç benzemiyormuş yani oradaki görseldeki adam hiç benzemiyormuş ona falan anladım.
Bize ücretsiz kahve verecek.
Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. <laughs> Reklamı aldım. Artık ben de Orkun Işıt.
Utku ya da bu bilmiyorum ne çekiyoruz. <laughs>
Cana yakındı lan.
Evet azıcık yardırsak devamı gelirdi. Bir dahakine belki.
Evet. Ve şu an...
Aynen sen bir daha video çekmeye geleceğiz dedin ya.
He.
Tamam dedim mi ona?
Dedi. Beklerim dedi.
Tamam, okey.
Ama bizim şimdi adam kanala girecek, bizim dans videolarını falan <laughs> görecek.
Görsün abi.
Ama şunu söyleyeyim mesela o Atas Kafe'de paylaşırsa video.
Evet sonra hop. Ulan ünlü olduk ha.
Follower.
Yanlış ünlü olduk. Eyvallah arkadaş.
Cup Store'da da aynısını yapacak aslında of.
Aa evet lan.
Gittiğimiz yerlerde beleş içecek içmenin yolunu bulmuş olurduk. Güzel taktik.
Ticaret işte.
Olabilir aslında.
Öyle ya. Ben de yakında dövme de yaptım bedavaya. Kleopatra'ya böyle.
Bak bu arada Kleopatra da olur ha. Ama oranın bir tam videosu çekmişlerdi de olacak.
Ya oğlum aslında şunu diyeceğiz.
Olsun oğlum.
Biz böyle böyle bir kanal açtık diyeceğiz.
Yani geziyoruz yani.
Aynen.
Ucundan bir şeyler verirler.
Ya vermesi diyeceğiz ki Mahmutları işte Mahmutları yapıyorsak Mahmutları tanıtmak için çekiyoruz.
Ha.
Evet.
Tanıtacak başka bulamadım <laughs> ama.
Nerede yaşıyorsun? Gerizekalı Mahmut'ta yaşıyorsun. Nereye tanıtacağım başka?
Aynen şimdi Atas Kafe'ye röportaja gittiğimizde şey diyeceğiz. Mahmutlar işte hiçbir videosu yok, vlogda falan çekilmemiş. Biz tanıtmak istiyoruz da mesela Atas Kafe'yi de tanıtmak istedik.
Evet. Deriz ki öncelikle biz 200 takipçi.
Röportaj yapacağız. Şunu uzatacaksın kanka şöyle yarım ya.
Hadi oğlum. Burada arkadaşlar tanıtmak.
Şeyi de göster kanka, saat kulesi.
Kanka Meltem restoran göster anımı anlatacak.
Saat kulesi. Kanka niye göstereyim?
Yazayım. Arkadaşlar şimdi buranın sahibinin kızının adı Meltem. Bu kız da bir yıl boyunca aynı serviste gidip geldik.
Aa.
Ve tek iletişimimiz günaydın ve iyi akşamlar oldu. Teşekkür ederim.
Babası hiç değil mi?
Babası şeymiş.
Evet burası.
Saat kule. Burada arabalar biz de kaza yapabiliriz şu an.
Babası şeymiş, cezaevi garnizon müdürü mü öyle bir şeymiş.
Herkes bir oğlum.
Ubu ya ubu. <laughs>
Mikrofonun gücü harbiden ya. Ulan iyi ki de almışsın mikrofonu ha.
Ya.
Mikrofon bozuk ya diye. Ne millet bakacak.
Gel abi gel.
Alanya'da devam edeceğiz yeni kasetimize.
Evet, Alanya daha güzel olacak.
Evet, Alanya'da mesela Hatay yerken tape on Hatay yedim.
Ah.
Evet, gölgelerimiz. Boyumu gördünüz küçücük.
Ve bu arada bence bu teypler sıkıcı değil yani. Belki tutma ihtimali de var.
Kaçmak ya.
Aynen.
Yani
İşte şurası belediye yerimiz.
tuvalet kokuyor burada. Yani bakın arkadaşlar. Şu kısım, şu zoom yaptığım kısım hep bir kokuyor.
Aynen.
Arkadaşlar koku gelmiştir zaten.
Aynen.
Hissetmişsiniz.
Yani hayal edin. Hayal gücünüze kalmış sizin koku. Evet, şu gördüğünüz koca şeyde Wi-Fi.
Gel AVM'yi de gösterelim. AVM hakkında bilgi verelim.
Tamam hadi geç oraya. Verelim anasını. Zaten.
Bir de zoom yaparsın işte.
Yani şuraya işte geçeriz.
Aynen.
Evet, şimdi AVM'ye gidiyoruz.
Evet, şimdi DC tanıtacaksınız şimdi AVM'nin olayları.
Burada bir tane Korecan kız yaşıyordu hatırladığım kadarıyla. Ne kadar gerçek hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüz çektim.
Şimdi bir çek AVM'yi.
Anlat.
Ne kadar geniş olduğunu görüyorsunuz. Konum çok güzel. Ama bazı imarsızlıklar vesaire olduğunu söyleniyor. O yüzden uzun zamandır burası böyle kaldı. İlk başladığı zaman biz Mahmutlar halkı olarak çok sevmiştik. Ama fiyasko devam etmeyecek galiba. Boom.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu anlatayım ben. Yani dur şunu biraz zoom kısayım.
Ya oradan gidelim ya.
Arkadaş şöyle oldu. Bunun tam olayı. Ben lise 3'teydim galiba ya da 2'de olabilir. Dediler ki AVM yapıyor dedim. Oo ne güzel lan, Mahmutlar gelişiyor. Şu an mezuna kaldım. Yani 3 senedir YKS'ye giriyor. Hala yapılmadı gördüğünüz gibi. Arada da 6 yıl geçmiş neredeyse.
Evet, bayağıdır var burası ya.
Hala bomboş. Evet. Arkadaşlar Ayasofya Camimiz. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar 330 bin kişi burada namaz kılıyor.
Ah.
Şu gördüğünüz yer yani.
Evet.
Burası A101, pardon A101, Araba 101.
Araba 101 videomuzda.
Araba 101 videomuzu burada çekecektik.
<laughs>
Söyledik ki neden daha iyi çekmeyebiliriz? Çektik.
Evet.
Benim ilk araba kullandığım yerdi burası arkadaşlar.
Benim de ilk otomatik sürdüğüm yer burası.
Evet.
Şöyle dönmüştüm boş boş.
Her Mahmutlar halkının mutlaka ziyaret ettiği bir yerdir burası.
Evet, mikrofon çıktı.
<laughs>
Tut. Ya şu kablo sıkıntı işte. Çok şey olmuş. Arkadaşlar şu an duymuyorsunuz büyük ihtimal bizi. Sesimiz kötü geliyor. Çünkü aman nerede lan bu delik? Buldum. Tamam arkadaşlar, tekrar sesimiz güzel geliyor.
Gerçekten samimi, cana yakın.
Mısır Mısırcı Ali Baba'da yenilir.
Evet.
Evet.
Sloganımız da bu.
Tamam, anlat sen hadi sen.
Gerçekten çok güzel ve fiyatı da çok yüksek değil. Makul bir fiyat.
Evet.
Ve dezenfektan önemli. Maske takıyor hazırlarken. Evet. Yani herkes böyle değil. Teşekkür ediyoruz.
Thanks. Bye. Have it your way. <laughs>
Nasıl gidiyor abi işte?
Şükür, şükür.
Nasıl? Tadı nasıl, beğendin mi?
Geriden al bir de.
Aynen
Tadını beğendin mi?
Nice.
şöyle uzaktan şey alsana.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Gerçekten muhteşem.
Muhteşem, delicious.
Bonjour. <laughs> Başka diyecek bir şey yok mu? Abi sen çekiyoruz bak.
Öv kendini öv.
Evet.
Ha.
Mısır, Mısırcı Ali Baba'da yenilir.
Evet.
Aynı şey.
Kalite burada.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Tamam.
Nicenik.
Buyur abi görüşürüz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Sen de. Evet. Mısır ben.
Güzeldi arkadaşlar şu mısır.
Evet, mısır dedik, çok lezzetliydi değil mi Deniz?
Evet ben hala yiyorum. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar vlog devam.
Ben mısır yedim.
İşte güzel bir sohbette. Üniversite gidememiş arkadaş, mezuna kalmış.
Aa o da mı?
Herkes mezuna kalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İyi de kaç yaşındasın sana?
Zaten aynı işte.
Oha.
Mısır hakkında şöyle bir yorum yapmak isterim. Mısır gerçekten çok güzeldi. Ben daha iyisini yapar mıyım bilmiyorum. Ya yedim kendi yaptığım mısırı da çok beğenmiyorum kendi yaptığım mısırı. Ama Ali Usta gerçekten 5 veriyor arkadaşlar. Dönecek kanka.
İbo sen bizi geçen görmedin değil mi? Attığın fotoğrafı falan. Gruba. <clears throat> Biz aynı gün gittik abi.
He, onu sonradan gördüm. Ta akşam.
Evet. Ve biz tam böyle yanından geçtik.
İyiden kendisi tam arkadan çekmişsin.
Yani kornaya basacaktı, araba filmi bizi göremezdi falan. Ama beni şey gördü, Mustafa gördü beni.
Sen mi kullanıyorsun?
Aynen. Aynen oturuyoruz.
O durun lan. Kırmızı ışık ya güzel çıkar.
Oğlum nasıl çektin fotoğrafı?
Ha evet.
Ha beyaz ışık.
Telefonu çek.
Evet burası ne lan?
Sunny.
Bu Sunny. Artık çok popüler değil. Tutmuyor.
Evet. Önceden Sunny Bar çok popüler bir yerdi. Ama bu birkaç olay oldu biliyorsunuz ülkede. Ondan sonra düştü popülaritesi. Burası Best Invest.
Evet.
<clears throat> Çok sağlam paralar dönüyor. Burada her zaman güzel lüks bir araba görürsünüz önünde çekili.
Slogandan anlıyoruz zaten. You deserve the best.
Aynen. Sloganı çekemedim, çok hızlı oldu her şey.
Evet.
Evet şu an Maraş'a gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Bir dondurma karşıladı.
Ona da mı röportaj yapalım?
Evet bir o çok konuşuyor, ben onu tanıyor.
Hı hı.
Tamam yapalım abi.
O susmaz. Bir över başlar kendini.
İşte 2 dakika şey süre dolu şarj bitiyor dersin ya.
Hı hı.
Değil mi? <laughs>
Şey deriz, 2 dakika kendini tanıtma süren var.
Aynen.
Başladı.
Şarj çok az. Hızlıca kendini tanıt abi deriz. Şey yapalım.
Evet arkadaşlar, eğer bir gün büyürsen <laughs> ve bunlar zengin olursa Mısırcı, Maraşçı falan, ben isterim abi ekmeğimi. Yani sonuçta ben Mahmutlara bir gelecek görüyorum.
Ben pek göremiyorum ama.
Bu arada size de röportaj yapalım.
<laughs>
Burada Yoldaş Entekar'ın CEO'su.
Evet bariz.
Bu da Hüsam Dükkan'ın CEO'su.
<laughs>
Hüsam Store.
Bu da Hüsam Dükkan'ın gerçek ismi nedir?
Deniz Evkur.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar burada fotom var güya da.
Görüp göreceğiz en kötü kokanlardan biri.
Koton, Kolezyon ve Kazador ortak mağazası.
Hı hı.
Fiyatlar gerçekten çok fahiş. Şöyle bir kampanyaları var. 3 al 2 öde.
Evet, bu yüzden.
Yani uyumlu kombinler bulursanız okey ama biraz sıkıntı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ortaya ben geçeyim lan bu arada. Mikrofon burada.
Aynen benim sesim duyulmamış.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an iki tane dostumuz geliyor. Vestel var. Bu Vestel kaç senedir açık.
Yalnız şu an bayağı video bir saat falan oldu herhalde.
Evet.
Oldu oldu, ben yine keseceğim. 10 saat bütün videoyu izleyeceğim.
Şu sarı dükkanı çek, o olayı anlatalım.
Abi sarı dükkan anlatın. Ben çekiyorum şu an.
Çok garip bir yer. Böyle evet, açık ama hiçbir iş yok.
İsmi Retro.
Ben daha bir iki kere müşteri gördüm önünde. Ve mesela bizim Mertçiğimiz çalışmaya geldi buraya. Bir garip bir yerdi. Parasını da vermediler diye hatırlıyorum. Sonra çıkmak zorunda kaldı.
Ve aslında şöyle bir çok da güzel bir mekandı yani, çok tatlı bir mekandı. Design olarak.
Para para dönebiliyordur belki, değil mi?
Yani olabilir.
Biraz garip bir yer.
Eskiden şu arada sahile iniyorduk 2013 yılında falan. Birader, aa açıkmış lan kapı.
Mert Kaya'nın evi de burada.
Kapı açıkmış lan. Eskiden kapalıydı o kapı.
Ne? Evet. Arkadaşlar Mert Kaya burada oturuyordu. Hala burada oturuyor ama artık aramızda değil neyse.
Evet. 7/24 transfer var burada.
Bekle.
Evet.
Hoş geldin beyefendi.
Evet.
Hoş bulduk. Anlat kendini.
Orijinal Kahramanmaraş dondurması satıyoruz. %100 keçi sütü.
Aynen kanka, dondurmaları
Evet.
Evet abi,
şöyle bir çek.
Seni diğer dondurmacılardan farklı kılan şey ne?
dondurmalı.
Beni farklı kılan şey bu dondurmanın özelliği Kahramanmaraş'tan gelmekte olmaktadır.
<laughs>
Çünkü burada üretilmiyor. Kahramanmaraş'ta üretiliyor. Çünkü Alanya'da keçi sütümüz yok.
Ha.
Süt Kahramanmaraş'ta sınırsız.
Peki. İddialısın.
Sonuna kadar. Mahmutların en eski dondurmacısı benim şu anda.
Ha, sen eskiden şeydeydin değil mi zaten?
Evet.
Evet doğru. Popüler olduğu gerçek Mahmutlar alanında.
Orijinal.
Evet, zoom yapabilirsin.
Ve şöyle bir olay var arkadaşlar.
Al bakalım Mehmet Akif. Masaya ver.
Mesela bazı dondurmacılar diyor ki bu orijinal Maraş dondurması diyor ama sahte oluyor. Tamamen gerçek.
Evet.
Her dondurma Kahramanmaraş dondurması değildir.
Böyle bir yalan yok. Yalan dolan yok.
Evet.
Evet, katılıyorum.
Evet.
Ben de yedim.
Kandırmaca yok.
Çok güzeldi.
Elleme çeksin Mehmet Akif.
Evet.
Atıyorum internete.
Atıyorum ya.
Atacak atacak.
Biraz sonra.
Ne yapalım işte. Ekmek teknemizi şey yapmaya çalışıyoruz.
Ekmek.
Kameramanın kaşları nerede?
Şöyle mesela kanka şöyle yavaşça gez mesela şöyle tezgah.
Mehmet Akif.
Dur kanka şöyle.
Öyle de gezebilirsin.
Bak şu güzelmiş ha.
Bir kolonya getirin bana bu güzel kıza.
Aynen.
Burada normalde arka müzik koymamız lazım.
Koyarım oğlum.
Bu da soslu mu?
Ben her şeyi yaparım, merak etme. Ben iyi düzlerim. Çektim yolumdan, ne yapayım al.
Tatlar bitmiş finito.
Hah, bir daha çek.
Evet işte.
Tatlı finişti. Bugün için finish. Yarın dolar.
Dolanmıyor abi.
Dolar.
Ne kadar tatlı.
<laughs>
Reklam yap kendine azıcık, reklam.
Reklamda sorulmaz tatlının fiyatı ya.
Ama ucuz yani. Pahalı fahiş fiyatlar yok.
Ucuz ucuz.
Ucuz gerçekten.
Her vatandaşın cebine göre uygun fiyat vardır bizde.
Evet.
Evet. Takdir ediyoruz. Söylemek istediğiniz son bir şey varsa onu da alalım.
Sağ ol. Var mı bir arzun isteyen söylemek istediğin?
Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Kalmadı.
Bu kadar.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ ol,
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
teşekkürler.